Vuracağız, tamam mı?
Atalım mı?
Bekle, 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 bekle. Şimdi. Oo, çok iyi. Erkek. Çok iyi.
Ya ya.
Tamam. Bunlar
Bunlar
büyük. Bunları vuracağız, tamam mı?
Atalım mı?
Bekle, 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 bekle. Şimdi. İki tane düştü, üç tane düştü. Çok iyi.
Büyük mü?
Hepsi kıl kuyruk.
Hepsi büyük.
Üç, üçü de kıl kuyruk.
Allah Allah. Tamam.
Bak. Gerçekten.
Ufak, ufak bunlar.
Olsun. Çok iyi ördek gelmiş ama su çok büyümüş ya.
Yani hop.
Gel büyük gel.
Su çok. Atsana. Baba niye atmıyorsun?
Ne bakayım ya?
He? Konmaz onlar. Havada vuracaksın onları.
Büyük mü küçük mü?
Küçük ördek.
At ya.
Baba atsana baba.
Atarız gel sana ya. Tamam mı?
Gel gel, kaçacaklar, gel hazırla kendini. Emniyetini aç. Emniyetini aç. <laughs>
Oğlum sen oğlum sana.
He?
Oğlum sen oğlum.
Ben diyorum sana bunun ördeği bitmez diye.
Bunlar ya.
Atalım. Bakma, bakma. Tamam, çok yapma, bırak. Kanat kırdı yapma. Bırak dönüyor, bırak insin. Bırak insin Eyüp, bırak insin Eyüp. Şimdi atalım mı? Şimdi atalım mı? Oo, çok iyi. Erkek. Çok iyi. Atacağım onu. Tamam, sen sen yemle. Sen yemle.
Abi yemlenmez şimdi, bak kaçırırız ördek. Dur, acele etme, acele etme, kımıldama abi. Abi döndü, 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 döndü. Çok güzel. Süper be.
Evet arkadaşlar. Az önce attığım ördek düştü. Yüzerek karşı kıyıya geldi. Ama ölü mü, yaralı mı tam emin değilim. Rıdvan, benimki nerede?
Ne yapıyor lan bu? <laughs> Abi ölü ördeğe üç tane mermi sıktırdı bana ya. Hop bakalım bakalım Yeşil Efendi. Geçen hafta bizi es geçmişti. Bu hafta güzel bir av yaptırdı bize. Sağ olsun. Şöyle bir poz verelim yeşilli. Şöyle bir poz verelim güzel yeşilli. Tam kuyruğun ucu beyaz. Gümemiz karşıda. Gayet güzel. Tüm arkadaşlara rastgele diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci ördeğimizi almaya geldim. Bugün gruplar yüksek geçti. Atış imkanı vermedi. Tek gelenler ee, bize mührelerimize iniş yaptı. İyi valla güzel bir kuş. Bakalım bir de senin vurduğuna bakalım. Bu nasıl bir şeymiş. Seni seninki duman olmuş durumda yani. Böyle bir <laughs> toprağa atom bombası düşmüş gibi. <laughs> Gerçek manada bunu arkadaşlar da görsün istiyorum. Ördeğin düştüğü yer e, toprağa oymuş resmen yani. Ay maşallah. Çok güzel. Eyüp. Ördeği ayağına kadar getirmişsin de. Keşke eğitseydin dereye de geçseydi ya. <laughs> Direkt ayağımıza gelseydi yani. Şöyle bir poz vereyim. Evet arkadaşlar, duble yeşil. Bugün avımız devam ediyor. Tüm dostlara rastgele diyelim. Çok güzel.